Türkgül yaşıyor. Cebrail Gülebakan yaşıyor. Yunus Emre Şen yaşıyor. Nazegül Boyraz yaşıyor. Hatice Ezgi Sadet yaşıyor. Vatan Budak yaşıyor. Ferdane Kılıç yaşıyor. Nartan Kılıç yaşıyor. Büşra Mete yaşıyor. Polen Ünlü yaşıyor. Uğur Özkan yaşıyor. Nazlı Akyürek yaşıyor. Nuray Koçan yaşıyor. Süleyman Aksu yaşıyor. Okan Pirinç yaşıyor. Ece Dinç yaşıyor. Duygu Tuna yaşıyor. Alican Ural yaşıyor. Cemil Yıldız yaşıyor. Erdal Bozkurt yaşıyor. Evrim Deniz Erol yaşıyor. Serhat Devrim yaşıyor. Çağdaş Aydın yaşıyor. İsmet Şeker yaşıyor. Koray Çapoğlu yaşıyor. Medali Barutçu yaşıyor. Osman Çiçek yaşıyor. Veysel Özdemir yaşıyor.